Hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoyla yine düşünüyoruz. Varlık nedir? Varlığın var olduğunu nasıl anlarız? Size bu videoda birkaç anlatım mı desem, düşünebilmek mi desem birkaç şey yorum yapacağım. Hiç aklınıza çocukken böyle nasıl desem, biz gerçekten de var mıyız veya evrende her şey benim üzerime bir komplo mu diye düşündüğünüz olmuştur. Elbette ki olmuştur yani. Herkes bana oyun mu oynuyor? Herkes şöyle mi? Herkes böyle mi? Kendi kafanızdan insanlar hakkında fikir sahibi olmuşsunuzdur. Fakat bir takım zaman geçtikten sonra böyle şeyleri artık düşünmemeye başlamışsınızdır. Ve buradan sonra öğretilmiş çaresizlik dedikleri, yani ne alaka? Sorguladıkça bir takım kişiler önünüze geçerek bunların şeytanice düşünceler olduğunu veya farklı düşünceler olduğunu, bunların saçmalık olduğunu size aşılayıp siz de düşünmeyi bırakmışsınızdır. Fakat çok büyük filozoflarımız bu araştırmanın peşinden gitmiş. Kimileri bu yolda vefat etmiş, kimileri bir kulübede ölmüş, kimileri farklı bir dünyalarda, kimileri çok büyük yerlere gelmiş. Sizlere düşünmenin ne olduğunu sorsam bana ne yanıt verirsiniz? Düşünmek, var olmak dersiniz, öyle değil mi? Çünkü Descartes hep bunu der. Düşünebilen vardır. Fakat düşünebilmek varlıksa bence düşünebilmek varlığın karşılığı değildir. Bence düşünebilmek çok farklı şeylerdir. Düşünebilmek böyle yapmaktır. Yani bir eylemi harekete geçirmektir. Mesela hep küçükken o insanın sihirli şeyleri var mı diye hep böyle değişik değişik düşünmüşsünüzdür, öyle değil mi? Peki bilmediğiniz özelliğiniz ya varsa, ya çok kudretli insansanız, ya özel güçleriniz varsa veya her şeyi baştan alalım. Evrenin gördüğünüz herkes sizin üzerinize bir komploysa, yani nasıl diyeceksiniz? Bu evrende gördüğünüz herkes, yani videoyu izleyen kişi sen, sana oyun oynuyoruz. Nasıl? İlk başta saçmalık gibi geliyor, öyle değil mi ya? Nasıl? Olamaz ki böyle bir şey. Herkes mi? Evet evet, herkes. S ile yalnız. Herkes, bak, herkes. Herkes senin üzerine oyun oynuyor desem. İnanmazsın, öyle değil mi? Aptallık dersin, farklı bir şey dersin ama kaderinden kaçamazsın <laughs> diye bir söz var. Öyle bir söz de söyleyeyim sana. Videoyu izleyen kişi, evet. Belki bu videoyu 10-15 kişi izledi. Hepimiz mi? Aranızdan bir uğurlu kişi işte. Evren sizin üzerinize oynanan bir komplodur. Evet. Bu fikri ben attım ortaya. Kiminize saçmalık olabilir ama ben kafamdaki düşünceyi aktarmak istiyorum. Çünkü benim kafamdaki düşünce böyle. Fikir şeyim böyle yani.
Size bir konu hakkında daha düşünmenizi isteyeceğim. Fark ettiniz mi evrende? Hep ayrılıklar söz konusu. Yani her şey ayrılıkların üzerine söz kurulmuş gibi, öyle değil mi? Ölüm bir ayrılık, başka bir ayrılık, büyüdün ayrıl, çocuğunu yetiştir ondan ayrıl. Hep bir ayrılık söz konusu. Evrende mutluluk hep kısıtlı. Bunun nedeni ne olabilir? Sizce dinsel şeyler mi? Üzüntü çokken mutluluk üzüntüye kıyasla üzüntü daha fazla ve mutluluk onun yanında bir okyanusta damla gibi neredeyse. Üzüntü çok hayatımızda. Ya paran da olsa neyin olursa olsun üzüntü çok yani. Ayrılık üzüntü, farklı bir mevzu üzüntü, değişik şeyler üzüntü yani. İnsanlar hep böyle üzüntü üzerine kurulmuş bir komplo var sanki ortada. Bana katılıyorsanız yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Esen kalın, kendinize iyi bakın.